Bu cumartesi programından herkese keyifli ve mutlu hafta sonları dilerim. Ben Doktor Sonay Öztan Gökhan. Bugün sizler için dop dolu bir program hazırladık. Sizler ilk konuğumuzun az sonrasını izlerken biz de stüdyo konuğumuzu davet edelim.
Su arıtma teknolojisi nedir, nasıl çalışır? Su arıtma sistemleri her ev ve iş yerinde kullanılabilir mi? Su arıtma cihazlarının filtresi hangi sıklıkta değiştirilmeli? Arıtma suyu güvenilir mi? Su arıtma sistemleri hakkında merak edilenleri kurumsal iletişim ve organizasyon gelişim uzmanı Erol Yılmaz anlatacak az sonra.
Kurumsal İletişim ve Organizasyon Gelişim Uzmanı Erol Yılmaz. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk Sonay Hanım.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz deyiz. Çok teşekkürler. Efendim günümüzde su çok önemli. Hayati zaten her zaman önemli.
Evet,
Peki bu su arıtma teknolojisi ne demektir?
sizin de bahsettiğiniz gibi su biz bütün canlılar için çok önem, hayati arz eden bir konu.
Evet.
Şimdi su arıtma bu dönemlerde popülerliğini koruyan ve popülerliği artan bir ürün. Biz de buradan elimizden geldiğince izleyicilerimize bununla alakalı hem bilgilendirme yapmak hem de keyif almalarını sağlamak.
Evet. Hı hı.
Şimdi su arıtma cihazı membran teknolojisiyle üretilmiş ters ozmoz çalışma sistemidir.
Hı hı.
Yani bu sistemin sayesinde ters ozmoz yöntemiyle su içerisindeki kir, partikül, kaba tortu, kireç, klor gibi insan sağlığına zarar verecek materyallerin sudan uzaklaştırılmasını sağlayan bir filtreleme teknolojisidir. Yani şöyle özetle tekrar bahsedecek olursak bir membran teknolojisi söz konusu, bunun yanında bir filtreleme söz konusu ve insan sağlığına zarar verecek her türlü zararlı maddeleri ayrıştırılması söz konusu.
Hı hı. Evet. Çalışma fonksiyonunda bu sağlığa zararlı maddeleri ayrıştıran filtreleme ve membranlama mı dedi?
Evet, membran de bir filtre, Evet, burada membran ve filtreleme yöntemiyle suyun içerisindeki zararlı fonksiyonları aktarır.
O da bir filtre. Hı hı. Çalışma fonksiyonu böyle, anladım. Peki bu her iş yerinde ve evde kullanılabilir mi? Yapılabilecek bir şey mi? Kurulabilir mi?
Her ev ve iş yerinde de güvenle kullanılabilir.
Hı hı.
Fakat buradan tüketicilerin dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi uygun ürünü seçmek. Yani evler şöyle ki ev için evsel diye adlandırdığımız, iş yerleri için de endüstriyel olarak adlandırdığımız ürünleri, yani bildiğiniz üzere iş yerleri daha kalabalık gruplardan oluştuğu için burada da endüstriyel diye nitelendirdiğimiz ürünleri tercih edebilirler.
Nasıl anlayacaklar? <laughs> Hı hı. Hmm. Evet. Anladım. Peki bunların zannediyorum içerisindeki filtreler en önemli çalışma fonksiyonunu oluşturuyor. Bu filtrelerin değiştirme zamanı nedir?
Evet.
Bunu belirten bir şey var mı içerisinde?
Şöyle ki sektörel olarak kabul görmüş ifadede evet filtreler bu cihazın arıtmasını sağlayan temel faktörler olduğu için sektörel olarak kabul görmüş ifadede de her 6 ile 8 ay aralığında hem kişilerin, tüketicilerin sağlıklı su içmesi hem de cihazın olası kazaları önleyebilmesi için 6 ile 8 ay aralığında değiştirilmesi uygun görülmüştür.
Hı hı. Evet. Hı hı. Daha fazla kullanıldığında ne oluyor? Özelliğini mi yitiriyor? Onu kendi merakımdan soruyorum.
Şöyle ki, evet merakınızı giderelim konuyla alakalı.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Yani bu filtreler ömürleri olan şeyler.
Evet.
6 ay sonra, 8 ay sonra artık bunlar tıkanacağı için sağlıklı bir filtrasyon işlemi yapılamayacağı için sizlerin de sağlıklı su içmenize, içememenize sebebiyet verecektir.
Hı hı. Yeteri kadar filtreleyemeyecek, yeteri kadar arıtamayacak daha doğrusu, değil mi?
Evet, bu da
Yani normal diyelim ki çeşme suyu gibi bir şey vermiş olacak o durumda. Anladım.
katılıyorum size, doğru düşünmüşsünüz bununla alakalı.
Biz Türk milletinin çünkü şeyi fazladır. Nasıl olsa bir cihaz var, içerisindeki filtre var. Biraz daha fazla kullanırım, fazla kullanırım düşüncemiz olduğu için, o mantıkla hareket ettiğimiz için evet.
Mantık, evet <laughs> tamamen yanlış. Hani burada tüketicilerin sağlıklı su içmesi için tekrar söylüyorum 6 ile 8 ay aralığında değiştirmelerini tavsiye ediyoruz.
<laughs> 6-8 ay aralığında mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Evet. Peki bu arıtma suyu gerçekten güvenli mi?
Arıtma suyunu bireyler, tüketiciler güvenli kullanabilirler.
Evet.
Burada herhangi bir ayrım söz konusu değil. Fakat burada altını özellikle çizmek istediğim bir konu var. Burada tüketiciler arıtma işleminin sağlıklı bir arıtma yaptığından emin olmaları lazım. Yani burada diyeceksiniz ki bireyler bunu nasıl öğrenecek?
Nasıl olacak? Nasıl anlayacak? Evet.
Evet, burada da önerim tüketicilere şöyle, bilindik ve güvenilir firmaları tercih etmeleri.
Hı hı.
İkincisi şöyle bir şey de talep edebilirler su arıtma cihazını aldıkları yerden. Suların ölçümlemelerini isteyebilirler. Yani ararsınız firmanızı, gelirler, herhangi bir su analizinizi gerçekleştirirler.
Hı hı.
Suyun sağlıklı mı, düzgün arıtılıp arıtılmadığını da en azından kendi gözlerinizle test etmiş olursunuz.
Bunun dışında kendilerinin gözlemleyeceği, anlayacağı bir şey yok değil mi? Bunun tadı farklı bir tatla falan farklı anlaşılabilecek bir şey var mı?
Tatla alakalı şöyle, yani filtrelerin ömrü tükendikten sonra ve tatla alakalı tüketiciler anlayabilirler. Çünkü suyun tadında bir sertlik, acılık meydana geliyor.
Hı hı. Evet.
Ama ilk alımlarda bunu anlayamazlar. Çünkü filtreler yeni olacağı için bunu özellikle güvenilir, bilindik firmalardan tercih etmeleri ve aynı zamanda da su ölçümlerini yaparak da gözlemleyebilirler.
Hı hı. Evet. Anladım. Peki bu arıtma cihazından çıkan suyu her birey, her yaş grubu içebilir mi? Bebeklerde mesela içmelerinde herhangi bir sakınca var mı?
Şöyle ki burada herhangi bir sakınca yok. Yani bütün bireyler ayrım gözetilmeksizin, çünkü burada sektörelde de böyle bir ifade söz konusu değil.
Hı hı. Evet.
Yani şu grup içemez diye bir ifade söz konusu değil.
Bu arıtmanın sağlıklı olduğundan, sağlıklı bir arıtma yapıldığından emin olduktan sonra bebeklerimiz de, büyüklerimiz de, herkes de güvenle, sağlıklı içebilir.
Herkes içebilir. Hı hı. Şimdi diyelim ki bir tüketiciyim ve ben su arıtma cihazı almaya karar verdim.
Hı hı.
Peki çok iyi araştırmayı bilmiyorum. Yani yaşlı anne babalarımız diye düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bir Covid döneminde herkes evine dışarıdan su almaktansa böyle bir yolu tercih etmeyi düşündü.
Hı hı.
Nelere dikkat edeceğim? Yani çok araştırabilen bir insan da değil isem o şekilde diye düşünün.
Tamam, bizler de burada izleyicilerimizden bu konuyla alakalı özellikle dikkat etmeleri gereken dipnotlarla alakalı birkaç tanesini sıralayacak olursak, şimdi özellikle bütçenizi göz önünde bulundurmanız oldukça normaldir.
Evet. Tabii.
Yani herkesin kendi bütçesine göre bir su arıtma cihazı alması oldukça normaldir.
<laughs> Doğru. Hı hı. Evet.
Burada da su arıtma cihazlarının fiyatlarını belirleyen bazı faktörler var.
Hı hı.
Bunlara da dikkat edebilirler. Bir diğer konu ve en önemli konu açıkçası teknik servis desteğinin olması.
Hı hı.
Yani burada almış olduğunuz cihazın kafanızdaki soruları giderecek bir çağrı merkezi ya da müşteri hizmetleri departmanının olması, teknik servis desteğini alması özellikle özellikle dikkat edilmesi gereken bir konu.
Değil mi? Evet.
Yani bir su arıtma cihazı alıyorsunuz evinize ama herhangi bir arızasında teknik servis desteği alamadığınız durumlarda doğal olarak bu ihtiyacınızı karşılamayacaktır.
Hı hı. Tabii.
Bununla alakalı yine kafanızda merak ettiğiniz soruları sorabileceğiniz bir müşteri hizmetleri departmanının olması çok önem arz etmektedir.
Hı hı.
Bu da cihazınızın uzun ömürlü kullanılmasını ve konforlu bir arıtma yapılması için sizlere kolaylık sağlayacaktır.
Hı hı.
Bunun yanında şunu da söyleyebiliriz. Yani filtre değişim dönemlerini tüketiciler takip edemeyebilirler.
Evet.
Burada müşteri hizmetleri departmanının olduğu durumlarda sizin takip etmenize gerek kalmayacak.
Hı hı.
Bizim çağrı merkezi diye adlandırdığımız departman sizin filtre dönemleriniz yaklaştığında gerekli bilgilendirme yaparak filtrenizi yönlendirirler.
Evet. Yani bunlar da normalde araba alırız. Arabalarda ilk baktığımız şey bunun gerçekten servisi var mıdır yok mudur?
Hı hı. Hı hı. Yok mudur? Evet.
Sonrasında ortada kalır mıyız? Bunun yedek parçası pahalı mıdır değil midir derken filtresi peki çok maliyetli bir şey midir?
Yedek parçaları pahalı mı değil mi? <laughs> Bulunuyor mu bulunmuyor mu? Filtre çok maliyetli bir şey değil açıkçası.
<laughs> Evet.
Yani damacana sularından çok daha ekonomik, çok daha tasarruflu oluyor.
Öyle mi? Hı. Hı.
Çünkü burada 6 ay boyunca değiştirdiğiniz bir kere filtrenizden artık su için bir bütçe ayırmanıza gerek kalmıyor.
Evet. Hı hı.
Burada sadece 6 ayda bir kere filtre değiştirmeniz yeterli oluyor.
Anladım.
Rakamları da oldukça uygun.
Anladım. Arkasındaki teknik servis en önemli şey.
En önemli konu.
Evet, doğru. Peki bu arıtma sistemlerinin kolaylıkları ve avantajları neler? Biraz onlardan bahsedelim.
Tamam, şöyle açıkçası birçok avantajından bahsedebiliriz Sonay Hanım.
Hı hı.
Bunlardan yani bence en önemlisi ve en güzeli dilediğiniz anda musluk suyunu bir kere arıtıp pratik bir şekilde sağlıklı suyunuza ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Yani düşünsenize kolaylığı, suyu musluğu açıyorsunuz, sağlıklı arıtılmış bir su elde etmiş oluyorsunuz.
<laughs> Evet.
Bu da bence hayatımıza büyük kolaylık sağlıyor. Çünkü öbür türlü damacana sularında suyum nerede kaldı, gelecek mi, bitti gecenin bir yarısı derdiyle uğraşmak bitmiş oluyor.
Doğru. Hı hı.
Bunun yanında damacana sularına her ay düzenli olarak bir bütçe ayırıyoruz. Su arıtma cihazı kullanan müşterilerde artık bununla alakalı bir bütçe ayırmalarına gerek kalmayacak. Çünkü bu derdi ortadan kaldırmış oluyoruz.
Hı hı.
Bu da bizim su için ayıracağımız bütçeden tasarruf etmemizi sağlıyor. Bir diğeri biliyorsunuz ki sularımız kireçli.
Hı hı. Evet.
Bu kireçli suları da biz birçok yemeğimizde, içmemizde, sebze meyvemizi yıkarken çeşme suyunu kullandığımız zaman doğal olarak kirece maruz kalıyoruz.
Doğru.
Ya da bildiğiniz üzere suyla çalışan elektronik ürünlerin en büyük düşmanı kireç maalesef.
Evet.
Hem ömrünü kısalttığı gibi çalışma performansını da düşürüyor. Ama su arıtılmış suyla kullanılan ürünlerde, elektronik cihazlarda bu sıkıntı ortadan kalkmış oluyor.
Hı hı.
Yani kireç olayı artık tamamen bitmiş oluyor.
Hı hı. Tam burada aslında diyecektim ki sadece içmek için mi kullanılır diyecekken tam güzel bir yerde cevap verdiniz.
<laughs>
Doğru söylüyorsunuz. Makinalarımızın kullandığımız o elektrikli ürünlerimizin ki çok ciddi ücretler onlar ve basit bir kireçlenmesi, bir tamirine, eskiden tamirler olabiliyordu ama şimdi tamir de olmuyor doğru dürüst maalesef.
Evet, ütüden mesela bahsedersek. Hı hı. Hı hı. Evet, artık öyle kullanat şeyine
Teknoloji çok ilerledikçe yapılan malzemeler bozuldukça pat diye gidiyor.
pat diye gidiyor. Bizler de hani bunu önlemek adına hani özellikle suyla çalışan ürünlerde arıtılmış su.
<laughs> Evet.
Çünkü kireç en büyük düşmanı.
Evet.
Bizler de bunun ömrünü uzatmak için arıtılmış suyu tercih ediyoruz.
Hı hı, doğru. Peki bu özellikle Covid dönemindeyiz ve Covid döneminde benim gözlemlediğim kadarıyla etrafımdaki arkadaşlarımda ciddi bir talep var.
Hı hı.
Doğru mudur bu talep yoksa?
Evet, bunu açıkça söyleyebiliriz.
<laughs>
Yani bildiğiniz gibi bu pandemi döneminden hayatımıza bazı ifadeler girdi.
Evet.
Bunlar işte sizlerin de bildiğiniz, sağlıkçı olduğunuz için maske, hijyen, mesafe, bunlar artık Sağlık Bakanlığımızın da söylediği gibi hayatımızda temel değişmez üç önemli konu.
Hı hı. Evet. Evet. Artık geçmeyecek. Ömür boyu bunlar bizimle kalmasını kalacak.
Evet, yani insanlar da bu konuyla alakalı kendi sularına kendi ulaşmak istiyor.
Evet. Evet.
Teması en aza indirmek istiyor.
Hı hı.
Kendi suyuna başkasının dokunmasını istemiyor. Çünkü bizim için en önemli olan konu temas olduğu için insanlar da artık bu teması kesmek istiyor.
Hı hı.
Özellikle yaşlı nüfusun olduğu evlerde ya da anne babaların olduğu evlerde insanlar artık kapılarına birisine su getirmesini istemiyor.
Doğru.
Çünkü hem damacanaya temas ettiği gibi hem aynı zamanda gelen kişinin temaslı olup olmadığını maalesef ki tespit edemeyiz.
Bilemeyiz. Tabii tabii doğru.
Özellikle bu tarz bilinçte olan insanlar su arıtma cihazına bir talep artışı olduğunu açıkça söyleyebiliriz.
Hı hı.
Sektördeki büyümeyi de göz önünde bulundurduğumuzda Rakamlarla da bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü ciddi bir artışın olduğundan da bahsedebiliriz.
Kaç yıldır piyasada bu firmalar genellikle ortalama, yani bu su arıtma cihazları, teknoloji?
Yani çok eskiden beri ama pandemiden dolayı bir popülerlik dönemi yaşadı.
Değil mi? Evet.
Evet.
Sanki yeniymiş gibi görünüyor herkesin gözüne çok.
Hayır, aslında çok eskiden beri
Çünkü çoğu eve yeni girdi diye biliyorum.
çok eskiden beri olan bir teknoloji.
Hı hı.
Fakat bu dönemlerde hem teknolojinin gelişmesiyle birlikte ürünün de kendini yenilemesi sebebiyle hem evlerimizde kolaylıkla kullanabiliyoruz. Hem de artık insanlar dediğim gibi bu pandemiden dolayı bir artış, bir talep artışı olduğunda açıkça söyleyebiliriz. Yani insanlar artık kendi suyuna kendi ulaşmak istiyorlar.
Doğru. Bunun kurulumu zor mudur?
Aslında kurulumu çok basit. Yani 5-10 dakikalık bir zaman alıyor. Burada zaten hazır olan bir ürün var. Bizler orada sadece arkadaşlarımız ve da firmalar bununla alakalı gittiklerinde bir 10-15 dakikalık bir işlemi yapıp test ettikten sonra evlerimizden ayrılabiliyorlar.
Peki ilk kuruluyor ya, kurulduğu zaman bunların içerisine herhangi bir şey, yani o gün kullanımı ile ilgili falan bir şey var mı? Yani kullanmayın diye bir...
Hayır, zaten şöyle öyle bir ifade yok. Aynı gün içinde hemen kullanabilirler. Çünkü burada zaten son kontrol yapılıp bu şekilde kurulumu sağlanıyor.
Evet.
Bu konuyla alakalı hemen kullanabilirler.
Hı hı. Şimdi seyircilerimizden gelen bazı sorular var. Onları ileteceğim size. Arıtma suda zehirlenme ihtimali var mıdır? Çoğu zaman sular yüzünden ishal vakaları görülüyor çünkü.
Şöyle ki yani bu arıtma sularıyla normal suyun arasında açıkçası bir fark yok. Yani bunu da kullanıma uygun, sağlıklı bir arıtma işleminin yapıldığından emin olduktan sonra bununla alakalı bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Evet.
Yani biraz önce bahsetmiştim. Dedim ki sağlıklı arıtma yapıldığından emin olmalı.
Hı hı.
Bunun için de bilindik firmaları tercih etmeleri ya da almış oldukları ürünün hizmet sağlayıcısından bununla alakalı suların ölçümlerini isteyebilirler. Yani bu bilinmedik firmalardan tercih edilen ürünlerle alakalı.
Hı hı. Ya malı alırken aslında belki de birkaç fiyatsal olarak bütçeye daha uygun diye bilinmeyen bir markayı ya da bilinmeyen, arkasında daha doğrusu teknoloji ve geçmişi olmayan bir şeyi tercih etmemekte fayda var diyelim.
Evet, ucuza kaçmamak markalar tercih etmek çok doğru değildir. Katılıyorum sizlere.
Peki bir sorumuz daha var.
Hı hı.
Filtreleri değiştirmeli dediniz ya, belli bir süre sonra seyirci bunu kendisi, kullanıcı daha doğrusu anlayabilir mi filtrenin bozulduğunu?
Hı hı. Hı hı.
Çok kullanılan bir ev düşünün. Bir de iki kişi yaşıyor, çok az kullanılan bir ev düşünün.
Evet.
Hani bunların arasındaki fark diye.
Hı hı. Zaten buradaki 6 ile 8 ay aralığını aslında ki ailelerin nüfus sayısına göre belirliyoruz.
Hı hı.
Yani kalabalık olan bir ailede evet tüketiciler anlayabilirler. 6. aydan sonra zaten suyla alakalı, tadıyla alakalı şikayetler gelmeye başlayacaktır.
Hı hı.
Bu da demek oluyor ki artık filtrelerimizin ömrü dolmuş, bizim değiştirim dönemimizin geldiğini gösteriyor.
Anladım. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Çok mersi efendim. Sağ olun. Sağ olun.
Umarım bütün izleyicilerimiz keyif almıştır.
Çok teşekkürler.
İzlerken de eğlenmişlerdir.